LGS süreci yaklaşıyor ve bizler de gece gündüz çalışarak esasında bu sınavdan en yüksek netlere ulaşmak istiyoruz. LGS sürecinde öğrencilerimizden gelen sorulara baktığımızda hocam 350 puandayım, 380'e, 390'a, 400'e nasıl çıkabilirim? 400'deyim, 420, 430, 440'lara nasıl çıkabilirim? 430'dayım, 500 tam puanlara nasıl ulaşabilirim dediklerini gördük ve öğrencilerimiz için bütün o delikleri kapatabilecek, eksiklerini giderebilecek ve netlerini yükseltebilecek mükemmel bir kitap hazırladık arkadaşlar. Gelin neden LGS Tam 500 kitabını almalısınız ve buradaki soruları dikkatli bir şekilde çözmelisiniz. Bunu sizlere tane tane gösterelim. Öncelikle arkadaşlar bu kitap Türkiye'de bir ilk. 500 tane özgün soru var ve geçmiş LGS soruları, yani 2024 LGS'nin sözel ve sayısalı, 2023, 2022, 2021 hepsi bütün LGS'ler tek tek analiz edildi. Dedik ki ya kardeşim sözelde, sayısalda öğrencilere soruları sorarlarken bunlar neye dikkat etmiş? Her seferinde hangi kelime sayısı kadar, hangi kavramları, hangi kazanımları, hangi taktiklerle sormuşlar? Fiilimsi sormuşlar ama nasıl sormuşlar? Veyahut da cümle türlerini sormuşlar ama nasıl sormuşlar? Bunların her birini tek tek analiz ettik ve her bir konunun başında da mesela LGS Tam 500 kitabının her bir konunun başında da bunları anlattık. Mesela diyelim ki Hazreti Şuayb sorusu gelmiş ya, bir peygamber tanıyorum konusuyla alakalı hangi soru geldiyse onu da sizlere benzer bir şekilde anlattık. Ve yine gelebilecek bu sorudan esinlenerek yine gelebilecek soruları sizlere tek tek gösterdik. Veyahut da zekat ve sadaka ibadeti. Bununla alakalı 2019'da, 2020, 2021, 2022, 2023 nasıl sorulmuş hepsini tek tek inceledik ve buraya analizlerini düşürdük. Aynı şekilde mesela başka bir derse geçelim. Fen bilimleri dersinde örnek veriyorum. DNA ve genetik kod. Bununla alakalı hangi yıllarda hangi soru geldiyse ve bu sorunun ne şekilde sorulduğunu buraya not ettik ve ona benzer bir şekilde 2025 LGS'de nasıl soru gelebileceğine dair örnek soruları sizlere tek tek yazdık ve her bir soruyu da kaliteli bir şekilde sizler için çözdük arkadaşlar. Dolayısıyla 500 özgün soru geçmiş LGS soruları da titizlikle analiz edilerek sizler için hazırlandı. Ve aynı zamanda biliyorsunuz ki buradaki soruları çözerken her öğrencinin, daha doğrusu her yiğidin yoğurt yiyişi farklı. Beş parmağın beşte bir olmaz. Dedik ki öğrencilerimiz farklı farklı tarzlarda soru çözüyorlar. Onlara da farklı farklı bir çalışma planı hazırlayalım dedik. Birinci planda adım adım stratejisi yaptık ve Pomodoro tekniği uyguladık. Burada arkadaşlar birinci sorudan başlayarak toplam 5-6 Pomodoro yaparak 500 soruyu çözüyoruz. Toplamda 33 Pomodoro ile kitabı bitirebiliyoruz ve günlük ortalama 90 soruyu 150 dakikada çözmenizi hedefledik. 6 günde bitiyor kitap. İkinci planda ise günlük ortalama 80 soruyu 125 dakikada bitirmek isteyen öğrencilerimiz için 6 günde bitebilecek şekilde bir karma Pomodoro stratejisi hazırladık. Diğer birinde ise hız ve doğruluk challenge yaptık ve günlük 102 soru çözmek isteyen öğrencilerimiz için maksimum 150 dakikada 5 günde bu kitabı bitirebilirler dedik. Ve bu öğrenciler için her Pomodoro'da daha çok doğru yapmalarını hedefledik.
Dördüncü planda ise sınav rutinini test ettik. Yani LGS'de hangi derse başlayacaksan bu sıralamayla soruları çöz. Yani bu sefer günlük soru hedefi 90 soru, günlük soru çözüm süresi de max 155 dakika olsun dedik. Ve yine 5 günde kitabı bitirmelerini istedik. Beşinci planda ise günlük 166 soru çözen öğrencilerimiz için maksimum 300 dakika çalışacak şekilde 3 günde bu kitabı bitirecekleri planlar yaptık arkadaşlar. Ve bütün bu planları da kitabımızın başına sizler için tek tek yazdık ve her biri için teknikleri yazdıktan sonra da doğru ve yanlışlarınızı yazabileceğiniz tabloları buraya yazdık. Dolayısıyla siz hangi tekniği yaparsanız yapın, ister birinci plan, ister ikinci planla çalışın, ister 3, ister 4, burada her biriyle alakalı doğru ve yanlışlarınızı yazabileceksiniz. Ve bu soruları çözdükçe de netleriniz en yüksek seviyeye ulaşacak arkadaşlar. LGS 2025'te tam da bu soruyu çözmüştüm, benzeri bu kitapta vardı diyeceğiniz kitap işte LGS Tam 500 kitabı arkadaşlar. Hepinize LGS'de başarılar diyoruz. İnşallah tahmin ettiğinizden çok daha yüksek netlere ulaşır ve hayallerinizdeki liseleri kazanırsınız.